Gençler Birliği'ni farklı geçen Galatasaray'da maçın ardından Terim transfer listesinde yer alan oyuncuları açıkladı. Süper Lig'in on sekizinci haftasında Gençler Birliği'ni altı sıfır mağlup eden Galatasaray'da cezası sona eren ve kulübedeki yerini alan teknik direktör Fatih Terim maç sonunda açıklamalarda bulundu. Kulübün transfer açıklamaları hakkında net bilgiler veren Terim, Başakşehir'den İrfan Can Kahveci ve Edin Visca'yı istediklerini açıkladı. Terim ayrıca Henry Onyekuru ve Mustafa Muhammed'i istediğini belirtti. Terim sözlerine şöyle devam etti. Birçok isim çıkıyor, çoğuyla alakamız yok diyen tecrübeli antrenör, listemizi verdik. Galatasaraylıların bilmesini istediğim bir şey var. Çok fazla imkanımız var ve yapmıyoruz gibi bir şey yok. Tam tersi, olmayan imkanları zorlayarak daha iyisini yapmaya çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Evet, İrfan Can'ı, Visca'yı, Onyekuru'yu, Muhammed'i istiyoruz diyen Terim, İrfan Can ve Visca için Göksel Gümüşdağ ile oturup konuşurlarsa sevinirim. Visca da dahil olmak üzere kafamda bir takım planlar var şeklinde konuştu. Bize rakamsal olarak geri dönecek olan yetenekli futbolcuları almaya çalışıyoruz diyen Terim, çok önceden bu isimleri veriyoruz. Benim her söylediğim isim ya başkaları tarafından alınıyor ya da biz alamıyoruz. Başkalarına scoutluk yapmaktan yorulduk açıklamalarında bulundu. Biliyorsunuz Edin Visca'nın Fenerbahçe ile de ismi anılmaktadır. Edin Visca Fenerbahçe mi yoksa Galatasaray'a mı gelecek yoksa Başakşehir'de mi kalacak? Yorumlarınızı bekliyoruz.